Birinci sınıfa giren bir kişi kesinlikle soğuk duş.
Hukuk çok zor.
Şimdi ben tapu sicil sistemini size anlattığım zaman...
Bizim ülkemizde Bilkent mezunu olsam bile işsiz kalacağım korkunu var ve işsiz kalıyorsun.
Stajyer avukatın aldığı ücret nasibinde ne varsa.
Stajyerlik avukata büyük bir katkı sağlamıyor.
Ankara'da yedi bin taksi var, on dokuz bin avukat var.
Kötü ya, ben bu kadar avukatın artması beni gerçekten üzüyor.
Avukatlık mesleği sadece teknik hukuki bilgi birikimle yapılabilecek meslek değil.
C M K'ya gidiyorsun, karşına kim geliyor? Uyuşturucu satıcılığından alınmış birisi geliyor.
Bazen de o kadar saçma davalar görüyorum ki. Yani adam buna niye uğraştın sen ya? Yani ne gereği var diyorsun.
Tamam, kayıttayız. Evet.
Türkiye'deki sosyal bir gerçeklik ara alanlara yönelmedi. Tekniker olur, başka alanlarda da çalışabilir ama mutlaka üniversite mezunu olma gibi bir sosyal gerçeklikle karşılaştı Türk insanı. Öyle olunca Türkiye'deki bütün gençler üniversite mezunu olma yolunda ilerlediler. Bu politikaların yine tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Çünkü şu anda üniversite mezunu olan sadece asgari ücretle iş bulabilir miyim, bulamaz mıyım şeklinde bir çalışma içinde bulursa sevinecek duruma geldi. Ama böyle mi olmalıydı?
Yani şöyle mesela Danimarka'da, Finlandiya'da vesairede insanların aç kalacağım korkusu yok, işsiz kalacağım korkusu yok. Bizim ülkemizde Bilkent mezunu olsam bile işsiz kalacağım korkunu var ve işsiz kalıyorsun. Dolayısıyla evet ya ben işsiz kalmayacağım bir yer seçeyim en iyisi deyip işte konservatuvar okumuyorsun da hukuk seçiyorsun çünkü puanın yetmiş oluyor.
Bu tabii ister istemez hukuk fakültesi içinde geçerli oluyor ve ülkenin birçok şehirlerinde oradaki sahip olan dava sayısından çok çok daha fazla avukat baroya kaydoluyor. Bu sefer rekabeti artırıyor, rekabeti artırmasında hiçbir sıkıntı yok ama fazlalık var. Dolayısıyla avukat enflasyonu oluşuyor.
Öncelikle şunu söyleyeyim, hukuk işte eşit ağırlıktaki en popüler bölüm ve yani aileler bundan dolayı en iyisi bu, buna gitsin mantığı altında gönderiyorlar. Yani üstlerine baskı kurabiliyorlar. Çocuk da en iyisi bu, ben de buna gideyim diyor.
Ahmet Bey'in hayali oğlu Kadir Çelik'in ileride hukuk fakültesini bitirip avukat olmasıydı.
Babamın hayaliydi. O avukat olmamı istedi. Ondan dolayı okudum. İmkanım vardı. Ben burayı seçtim.
Hukuku seçtim çünkü biraz öyle gelişiyor olaylar. İnsanlarla konuşuyorsun ve herkes bir şekilde bu puanla girebileceğin en iyi yer oymuş gibi bir alan yaratıyor sana. Hep öyle bir görüş var ortada. Dolayısıyla garantici olmak istiyorsun. Altın bilezik.
Birinci sınıfa giren bir kişi kesinlikle soğuk duş.
Soğuk duş. Kütüphaneden çıkamaz. Uzun bir süre çalışmak zorunda. O bahsedilen üniversiteye atıl, rahat et kombinasyonu yalan.
Hatta öğrencilere bazen anlatıyorum. Bakın arkadaşlar, ben otuz yıldır bu dersi veriyorum. Yani bazen yirmi diyorumdur büyük ihtimalle. <laughs> Şimdi siz otuz dediniz diye otuza çıkarttım. Sıkılmadım. Siz ilk defa duyuyorsunuz. Siz de sıkılmayın.
Yani aslında kanun çalışıyorsun.
Sonra da diyorum ki haklısınız arkadaşlar. Yani şimdi, şimdi tapu sicili sisteminden bahsediyorum ben size. Şimdi siz genç on sekiz yaşında, yirmi yaşındasınız. Şimdi ben tapu sicili sistemini size anlattığım zaman bundan nasıl bir heyecan duyacaksınız? Ben sizi de anlıyorum. O yüzden çok da sorun değil.
Hukuk çok zor. Çünkü o kadar çok sınavın ve o kadar çok öğrenmen gereken ve ezberlemen gereken şey var ki bir kere hiçbir şekilde salma şansın yok. Final dönemlerinde vesaire birinci sınıftan itibaren herkesten iki üç ders fazla dersimiz olurdu. O yüzden kütüphane boşalırdı. Biz hukukçular akşam üçte, sabaha karşı üçte gene hepimiz oturup kahve içip devam ederdik hayatımıza yani.
Avukatlık mesleği sadece teknik hukuki bilgi birikimle yapılabilecek meslek değil. Yani hayatı bilmek lazım. Hayatı bilmeden avukatlık yapamazsınız. Yani daha doğrusu hakkını veremezsiniz tam. Yani sabretmek de gelen kişinin ekonomik durumunu, gelen kişinin ruh halini, bütün bunları anlamak, buna göre bir strateji belirlemek lazım.
Hukuk fakültesinde bu öğretilmiyor tabii.
E bunu hayattan öğrenirsiniz.
Bunu hukuk fakültesinden öğrenemez.
Hukuk fakültesinden hukuk da öğrenemezsiniz. Hukuk fakültesinden bir kültür öğrenirsiniz.
Şimdi gelip de bana hukuk felsefesi, sosyoloji, psikoloji dersleri verilse benim kimliğim, beklentilerim birazcık yok edilip ondan sonra adalet nedir, hukukçular neden var, gerçekten biz bu ülke için ne yapacağız, insanlar için ne yapacağız gibi bir vizyon, bir eğitim verilse belki bunun sonucu farklı olur. Ama onlar hiç verilmeden kurallara geçiliyor.
Ben mesela hukuk fakültesinde ödev verilmesi hiç kimsenin aklına gelemez. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü o kadar çok kişi vardır ki o ödevlerin verilip hazırlanıp hocaya dönmesi ve hoca tarafından değerlendirilmesi imkansızdır. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Hukuk eğitimi böyle çok kalabalıklar içerisinde olmak zorunda mıdır? Türkiye'nin ilk yüzde bir dilimine giren öğrenciler otuz kişilik, kırk kişilik, elli kişilik sınıflarda olmayı hak etmemektedirler. Bence hak etmektedirler. Ama böyle bir hayal yok, böyle bir ufuk yok, böyle bir düşünce yok sistemde. Çünkü sistem öyle gelmiş.
Şöyle bir durum. Öncelikle hukuk mezunu oldun. Şimdi avukat olmak zorunda değilsin. Benim bu bahsettiğim staj avukatlık stajı. Mezuniyetten itibaren bir yıl süren bir avukatlık stajı var. Bunun altı ayı mahkemelerde, altı ayı bir avukat yanında.
Şimdi biz stajı zannediyoruz ki bir güvencesi olan, bir miktar eline para geçen. Çünkü bir de şu var. Okuldan mezun oluyorsun, e senden beklenen bir şey var. Kendinin de beklediği ve ailenin de beklediği, herkesin beklediği bir şey var. Para kazanman. Peki kanun gereği stajyer avukat para kazanıyor mu? Hayır.
Mezun olduktan sonraki süreç çok arada bir süreç. Öğrenci değilsin. Hani tam bir harçlık şeklinde gelişen bir sistemin yok. E, çalışan değilsin. E, gelen bir paran da yok. Yani bence öğrencilikten maddi anlamda daha zor geçen bir süreç burası.
Kendi annem ve babam İstanbul Hukuk'tan mezun oluyorlar. İkisi de birlikte mezun oluyorlar. Geçimlerini de ancak sağlayabilecek ailelerin çocukları. Ne yapsınlar? Staj yapmaları gerekiyor. Öyle olunca benim annem staj yaparken babam başka bir yerde çalışması gerekiyor. Avukatlık da yapamıyor, staj da yapamıyor. Annem stajını bitiriyor. Ondan sonra o avukatlığa önce başlıyor, sonra hakim oluyor.
Bursa'da stajyer avukatlar ilk duruşma heyecanını yaşadı.
Diyor ki sizde garsonluğa bir takıntı var sanırım.
Staj yaptığı avukatın cinsel saldırısına uğradı.
Bu şöyledir. Emek sömürüsü. Bir stajyer bir senelik dönemde sen birinin yanına girersin. Üstad diye nitelendirdiğimiz. Girersin ve onun sana katacaklarını almaya çalışırsın. Şimdi genel mantık olarak şöyle bir olgu var. Stajyer bilgi birikimi üstadından aldığı için onun görevi o bilgileri almasıdır. Bir para beklentisine girmez.
Şimdi staj yaptığınız büroda işin sahibi işin nasıl yapılacağını size göstermezse, öğretmezse işin nasıl yapılacağını bilemezsiniz. İşi bilenlerin yol göstermesi lazım.
Ben yeni bir avukatım. Çok az bilgiye sahiptim ve en önemli dilekçeyi zaten vermeyecekler. Vermesinler de çünkü yapamam zaten onu. Hani yavaştan yavaştan bana öğretmeleri gerekiyor. O yüzden de daha angarya gibi görünen işleri zaten ben yapmam gerekiyor. Çünkü büyükleri niye bana versin? Ben de vermem.
Bir şehre gitmiştim. Kafamı bir kaldırdım. O kadar avukat tabelasını bir arada görmedim. Kıyamet gibi dedim ki bunlar dedim nasıl iş buluyor? Hocam dedi başka iş yapmak zorundalar dedi. Böyle mi? Bu bir. İkincisi
Para vermem. Benim dediğimi yapacaksın. Dilekçemi yazacaksın. İcraya gideceksin. E. E. Tamam. Tamam güzel kardeşim gideyim. Sen bana ne öğrettin burada? Takım elbise giymeyi mi öğrettin? E bunu ben de giyiyorum. Elim var. Şükür. Ben de giyebiliyorum takım elbiseyi. Tamam. İcraya gideceğim. Evet, icra dairelerinde basamak saymayı mı öğreteceksin sen bana? Dosyayı nasıl yapacağım mı? Hiçbir şey öğretmiyorsun ki. Sen beni gönderiyorsun. Bir kazan. Attın beni içine. Kaynar dur. Ne kadar kaynarsa.
İşler de şey değil ha. İcrada gel, icrada işte talep şöyle yazılır, işte icra mahkemelerin görevi budur, e, icralarda şikayet yolu şöyledir, bunlara dikkat et değil. Aslında bir şey öğrenemiyorsunuz. Bu sadece bir yorgunluk.
Gelelim diğer tarafa, perdenin diğer tarafına. O stajını yaptığın yerdeki kalantor avukat sana diyor ki takım elbise giyeceksin, şuraya gideceksin, buraya gideceksin, şık olacaksın, cartını yapacaksın, curtunu yapacaksın ve sana hiçbir para vermiyor. Sen bu meslektaştan şık giyinmesini bekliyorsan, karnının tok olmasını bekliyorsan, ofisine zamanında gelmesini bekliyorsan emeğinin karşılığını vermek zorundasın.
Çünkü katip tutsa S G K'sı maaşı dört bin liraya beş bin liraya tekabül edecek. Çalışan alsa aynı şekilde stajyer alıyor beş yüz lira, yedi yüz elli lira, taş patlasın bin lira.
Bir ofise gidin, kim stajyer anlarsınız. Hani yaş farkı değil, en küçük olduğundan değil. Biraz daha bastırılmış oluyorlar.
Şöyle, ben de ilk staja başladığımda bir ofis sahibinin beni kırtasiyeye göndermiş olması, kendi şahsi alışverişini bize yaptırmış olmasından rahatsız olurdum. Ama evet yaptırırdı.
Yaptırır mıydı? Sizin zamanınızda da var mıydı?
Tabii ki elbette vardı. Ama bunda hakkı var.
Şahsen başka arkadaşlarımdan duyduğum bulaşık yıkayan, yer süpüren, dosyanın yüzünü dahi görmeyen stajyer arkadaşlarım var. Ve bundan dolayı en az beş altı yer değiştiren stajyer arkadaşlarım vardı.
Yani stajyer avukatı işte kendinin yamağı gibi kullanarak, kendinin işçisi gibi kullanarak, kendinin ona verdiği işi yapmakla mükellef birisi gibi görerek bu şekilde davranan insanların, patron avukat diye tabir ettiğimiz insanların kendilerinin geldikleri yeri unuttukları çok beis örneklerle açık.
Böylelikle aslında biz hayalleri olan meslektaşları bir yokluğa itmiş oluyoruz. Bir ümitsizliğe itmiş oluyoruz ve enerjilerini bu şekilde sömürüyoruz. Mesleğe olan inançlarını, mesleğe olan sevgilerini aslında staj aşamasında kaybolmalarına sebebiyet verebiliyoruz. Staj bittikten sonra şöyle bir sorunla karşı karşıyayız. Çalışacak mıyım? Ofis mi açacağım? İş başvurusuna gittiğim ilk yerden bana dedi ki biz e, avukatlarımıza S G K yapmıyoruz, sigortaya başvurmuyoruz ve ücretimiz o dönem asgari ücret iki bin yüz lira olması lazım. Teklif edilen ücret bin sekiz yüz liraydı. Sigorta yok. bin sekiz yüz lira.
Yani bir kere piyasada çok avukat olduğu için ortalıkta çok iş gücü var. Dolayısıyla bir işçi tutayım gibi bir derdi yok kimsenin. O yüzden hep çok harcanabilir oluyorsun ve harcanıyorsun. Çalışma saatlerini sağlığa, insan haklarına uygun düzenlemiyor. Sen çalışman gerektiği kadar çalışıyorsun ve hep harcanabilir olduğunu bildiğin için ben çalışmayacağım diyemiyorsun.
Şimdi tabii arkadaşlarınız mühendis olmuş, doktor olmuş, bir yerlere geçmişler. Ya bir maaşlar alıyorlar, başlıyorlar işte altı bin lira, yedi bin lira, sekiz bin lira neyse. Adam sana bir geliyor, bin sekiz yüz lira sigorta da yok diyor. Cehennemin ortasında buluyorsun kendini.
Senin yorulman, tükenmen kimse için önemli bir şey değil.
Asgari ücretin altında sigortasız çalışma. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir iş yok. Bugün bir tostçu olarak bir yere girsen yine sigortan olur. Tostçudan daha kıymetsizsin.
İşi bırakıp yeni bir işe gidemiyorsun kolay kolay. Çünkü bulamayabilirsin.
Eskiden avukat veya stajyer avukat ihtiyacımız için ilanlar verirdik. Buna ihtiyaç duyardık. Ama şimdi buna ihtiyaç duymuyoruz.
Türkiye'de yan, ya, ya, böyle şey oldu. Ee, zaten yığınla hukuk fakültesi var. Yığınla avukat türüyor. Biz bunları alalım çalıştıralım. beş bine çalıştıramazsak üç bine çalıştırırsa, üç bine çalıştıramazsak iki bine çalıştırırız mantığı oldu. Ha, tabii bizim de hatamız oldu bunlarda. Bunu kabul etmeyecektik en başında. Kabul etmeyecektik. Sen kim beni iki bine çalıştırıyorsun dememiz lazımdı.
Şöyle söyleyeyim. Şu an bir avukat ihtiyacı için bir ilan versem, bir kişi için ilan versem asgari bin tane başvuru alır. Maalesef bu gelen başvuruların en az yarısını sadece mezun olduğu okula bakarak elerim. Geri kalan yarısını diğer eğitimiyle ilgili kısımlarına bakarım. Yarısı da oradan elenir. Yani hatta çoğu oradan elenir. Yani gelen başvurulardan üç beş kişiyi ancak tercih ederim.
Kötü ya, ben bu kadar avukatın artması beni gerçekten üzüyor. Yani ondan hiç memnun değilim. İşte avukata artık gelmiyorlar. Avukat gidiyor. Yani hani eskiden çok fazla kapı çalınıp bilmem ne uğranır mı? Şu an bana soruyor işte insanlar, kapınızı çalıp geliyor mu biri bir danışmaya falan. Bir kişi bile gelmedi ben buraya çalıştığımdan beri. Hani kimse dışarıda bir yerde aramıyor yani, buluyorlar onları çünkü.
Ölücü avukatlık. Müthiş. Bayılırım. Bayılırım. Kaza olur, tamam mı? Bir haber gelir avukata. Hemen kaza geçireni ararlar. Biz sizin davanıza bakalım. Bakın kardeşim nereden haberin oldu yani? Ben onu diyorum. Yozgat'ta kaza alıyor. Van'dan arıyorlar. Van'dan arıyor ya. Bakayım davanıza diyor. Bak anlatabildim mi? Bu yaptığın mesleğin itibarını yere çakmak bu.
Şimdi düşünüyorum, bir avukat birilerinin ayağına gider mi? Bize öğretilen gitmez. Gitmemesi gerekiyor. Çünkü avukatın saygınlığına, mesleğin ağırlığına yakışmıyor bu. E ne olacak? E ben bekledim ofiste. Kimse gelmedi. Mecburen dedim ki artık saygınlığımızı artık bir kenara bırakıyoruz. Mecburen birilerine kendimizi göstermemiz gerekiyor.
Avukatlık bu. Ya bak itibar, itibar, itibar yok. Yok itibar itibar. Avukat. Avukat ya. Türkiye'de tutulan tek bir meslek var. Siz hepiniz sadece bir mesleğe tuttuk dersiniz. Doktor tutmazsınız, kat görevlisi bile tutmazsınız ha. İşe aldık, gündelikçiye geliyor falan dersiniz. Avukat tutarsınız. Tuttum. Ben avukat tuttum. Tut. Ne kadar tutuyorsan tut. İtibar bu. Avukat tuttuk diyor. Gel tut kardeşim ya. Bakalım ne kadarını tutuyorsun. Tut yani. Bu. Avukatlık bu.
Çok fazla değersizleşiyorsun aslında.
Şunu anlamıyoruz. Büyük büroya girmek aynı hukuk seçimi yaparkenki gibi. En iyi buraya girersin. Burada iyi yükselirsin, para kazanırsın, prestij vesaire giriyorsun.
İnsan şey istiyor, özellikle yeni başladığında güven istiyor. Gerçi işveren de diyor, bakıyorsun neden sana güvensin? Sen de yeni birisin yani.
Bilindik bir büro, müvekkilleri çok mutlu ama iyi bir hayat sunuyor mu? Çalışanlarına değer veriyor mu? Çalışanlarına büyüme ve kendi geliştirme fırsatı veriyor mu? Çalışanların akıl sağlığına herhangi bir değer veriyor mu? Vermiyor. Dolayısıyla bu iyi bir büro mu? Değil. Sadece adı büyük ve çok para kazanıyor. Ha bu arada bu paraları da çalışanları kazanmıyor.
Bir kişi işveren olmadığı sürece bir işverenin aldığı riskleri, yaptığı harcamaları, gözettiği hususları bilemez. Biz de hakikaten işveren olmak, işçi olmaktan çok daha zordur. Çok daha tehlikelidir, çok daha risklidir.
Rolleri değiştikçe herkesi anlamaya başlıyorum. O yüzden çok daha büyük bir sorun sarmalına giriyorum.
Yani bir çalışanın gözünde bizim patron aa, sürekli arabasını değiştiriyor. Sürekli en lüks şeyleri giyiyor. Habire kendine bir tane villa daha aldı. Bu böyle görülebilir. Mesela aslında öyle değil.
Bir avukat almamız gerekiyordu. Çok fazla kişi denedik. İnsanlar çalışmayı da sevmiyor yani bu konu da var.
Kolay kazanılabilir, kolay da kaybedilebilir. Bir anda tüm birikiminizi kaybedebilirsiniz. üç beş yılda bir batan çok fazla işletme var bizim ülkemizde.
Ya o insanların o sekiz kişinin hepsinin bir şansı vardı. Hepsi seçildi. Hepsi bu masalara oturdu. Kimse onlara iş tanımı dışında bir şeyler yaptırmadı. Ama o kadar çalışmak istemediler ki kendi kendilerini elettiler.
beş günlüğüne dahi bir stajyeri işe aldığımız zaman o kişiye beş gün yatırım yapıyoruz. Bir kişiye beş gün yatırım yaptıktan sonra onu gönderip yeni birini alıp o kişiye bir daha beş gün işi anlatmak istemeyiz. İşe aldığımız her kimse o işine sahip çıkmasını, kendisini geliştirmesini ve işi olabildiğince uzun süreli yapmasını tercih ederiz.
Ama Türkiye'nin genel yapısı bize şunu enjekte etti. Bir işçi avukatlık var. Bir gerçek. Bir patron avukatlık var, bir de bir işçi avukatlık var. Bir avukatın işçi statüsünde çalışıl-, çalıştırılması, öyle görülmesi son derece aciz bir durum. İnsan kendi mesleğini aynı sıralardan mezun olduğu arkadaşına işçim gözüyle bakamaz. Hele ki hukukta bakmaması gerekir.
Biraz şeyi anlatması zor ama öyle bir hale geliyorsun ki gece on ikiye kadar çalışıyorsun ve sürekli işin aslında çok da iyi olmadığı söyleniyor sana. İşin iyi olsun olmasın. Bir şekilde sürekli rencide ediliyorsun. Ve bunun sonunda öyle bir yere geliyorsun ki ben hiçbir işi yapamıyorum, ben bu meslekte de çok kötüyüm, ben insan olarak da çok kalitesizim, Allah da benim belamı versin diyorsun. Ve tanımadığın büyük bir şirketin para kazanması için çalışıyorsun aslında. Ama ben kişisel olarak çok ciddi psikolojik sorunlar yaşadım orada çalışırken. Çünkü inanılmaz fazla rencide edildim. Bayağı depresif bir dönem yaşadım ve bunun üzerine psikiyatriste gittim. Hocam ben hiç iyi değilim diye.
Gittikçe karakterimden, kişiliğimden ve özelliklerimden şey soyutlandığımı hissettim. Çünkü sana sürekli önemli olan sen değilsin, sen tam olarak şu şekilde bu işi çıkaracaksın deniyor. Yani şöyle mesela benim ablamlar beni ziyarete geldiğinde İstanbul'da hafta sonu geldiler cumadan pazartesiye kadar. Ve ben onlarla bir kere öğle yemeği yedim. O kadar panik yaşadım ki işimi bitiremeyeceğim diye geri gittim. Sonra ablam beni oturtup sen ne yapıyorsun dedi. Yani bir noktada ben hafta sonu çalışmadığım her saat için panik yaşıyordum. Başka bir hayatın olmasına geliyor. Gerçekten sağlığım için endişe ettiğim bir noktada istifa ettim. Ama istifa ettiğimden beridir bu benim hayatım ve benim ilgimi çeken şeyleri seçiyorum. Dolayısıyla öyle ya da böyle ilgimi çeken bir şey yaparak kendimi bulacağım İnancım var ve ilgimi çeken bir şey yapıyorsam da niye başarısız olayım, niye aç kalayım düşüncem var.
Ve bayağı memnunsun.
Bayağı memnunum. Bir isteğiniz var mı? <laughs> Yok herhalde. Gidin kendinizi deneyin.
Ha, evet. on sekiz yaşındaki çocuğa bir cümle bir tavsiye ver.
Yani hukuk çok... Hukuk garanti bir meslek değil. O yüzden çok düşünmeden verilmesi gereken bir karar değil ve başkaları, hukukçu olmayanların düşündüğü gibi bir alanda değil. Şimdiye kadar. O yüzden başkalarını dinlemenin hiçbir anlamı yok. Bence yaşıtlarının ve yeni mezunların belki lafını dinlemek iyi. Ve ilgini gerçekten seven bir şey varsa git onu yap derim. Çünkü başka hiçbir anlamı yok yani.